Evet, merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz. Bugün Tekirdağ Süleymanpaşa Merkez, Süleymanpaşa ilçesinde Büyükşehir Belediyesi, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin yeni hizmet binasındayız. Bir iş için geldik. Şimdi tarihi bir andayız. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin yeni hizmet binasındayız. Hep beraber gidelim bakalım nasıl gideceğiz, nereden gideceğiz, içeride neler var hep beraber izleyelim. Evet, şu an boş tabii binanın birçok bölümü. Taşınma hizmeti devam ediyor. Taşınma çalışmaları. Evet, girişte güvenlik var. Burada herhalde bir danışma bankosu olacak. Gördüğünüz gibi devasa bir bina, kocaman bir alışveriş merkezini andırıyor. Burası orta kol ve biz buradan böyle ikinci kata çıkacağız. Basın birimi taşınmıştı bayramdan önce. Biz de hem basın biriminde işimiz var. Onun için geldik. Burada herhalde güvenlik gişeleri olacak. Bir katta Balkan Türkleri ve Dış İlişkiler Şube Müdürlüğü, Halkla İlişkiler Şube Müdürlüğü, Basın Yayın Şube Müdürlüğü var ve ikinci kattayız. Şimdi şöyle muayene odası. Herhalde tabii sağlık hizmeti olacak. Koridora bakan camlar buzlu cam. Gri ton ağırlıkla kullanılmış. Çok güzel ya. Ben beğendim. Merhaba. Merhaba, kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Büyükşehir Belediye binasına geldik. Konunun uzmanı sizmişsiniz. Hem sizi tanıyalım hem de bina hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Bülent Filiz, mimarım. Yapı Kontrol Şube Müdürlüğü'nde görevliyim. Bu binanın da 3 senedir kontrollüğünü yapıyorum. Ondan önceki zamanlarda da proje kontrollüğünü de yapmıştım. Bitirdik binamızı. Şu anda geçici kabul aşamasındayız. Genel olarak binamız %98 oranında bitmiş vaziyette. Binanın teknik özelliğine bakacak olursak, yani 90 dönümlük bir arazi içindeyiz. 3 ana yapımız var. Bir tanesi mevcut içinde bulunduğumuz hizmet binamız. Bir tanesi hemen yan tarafında binanın dışında yer alan meydan altı otopark. Diğeri de park alanı içinde 3 tane kafeteryamız var. Şimdi 90 dönümün yaklaşık 76 dönümü yeşil alan olarak tasarlanmış vaziyette. Halka açıktır. Bu isteyen halkımız istediği zaman günün 24 saati gelip burada gerek piknik yapabilecek, gerek rekreasyon alanı olarak yapabilecek, gerekse dinlenebileceği alanlar düzenlendi. Mevcut binamızı konuşursak, mevcut binamız 67 bin metrekare yaklaşık olarak. Ama tabii bu 67 bin metrekarenin içinde sığınaklar, teknik servisler, depolar, ofis alanları ve diğer tüm müştemilatı dahil olarak
7 katlı yanılmıyorsam.
11 kat.
11 kat mı? Ha, o zaman aşağıda.
2 bodrum zemin artı 8 kat olmak üzere toplam 11 katlı.
Evet.
Bunun zemin artı 2 katı bizim baza katı dediğimiz geniş alan katlar. Diğer katlar kule katı dediğimiz, şu anda da buradan başlayan kule katı dediğimiz katlardan oluşuyor.
Kaç ofis var? Burada kaç kişi çalışacak? Tahmini rakamlar. Tabii ki bunu personel dairesi bilir de.
Doğrudur.
Yani burası kaç kişinin yaşayabileceği şekilde tasarlandı desek bunu.
Şöyle ki 1500 kişilik bir personel gibi şu anki hiyerarşik yapıda düşünüyoruz. Ancak binamız esnek bir yapıya sahip. Yani önümüzdeki 50 ila 80 yılı da kapsayacak şekilde bir tasarım yapıldığı için en başta tasarım aşamasında. O yüzden yıllar içinde ofislerin büyümesi, yeni personellerin gelmesi, yeni çalışma arkadaşlarımızın gelmesiyle birlikte bu çok daha fazla çalışana hizmet edebilecek şekilde düzenlendi.
O zaman Tekirdağ 80 yıl hizmet edecek, 50 ile 80 yıl. Herhalde günlük 5000 kişinin sirkülasyonu olacak değil mi? Tahmin ediyorum.
Rahatlıkla. Tabii halkımızın da buradaki işlerini düşünürsek, tabii ki halkımızın teveccühüyle 5000 kişinin rahatlıkla günlük sirkülasyon içinde olabileceği bir alandır.
Teveccüh diyeceğiz ona artık.
Tabii bunun karşılığı olarak da yine kafeteryalarımız, yemekhanelerimiz, az önce anlattığımız gibi rekreasyon alanındaki dinlenme alanlarımız da dahil olmak üzere hizmet verecektir diye düşünüyoruz.
Ben şeyi merak ediyorum. Bu videoyu izleyenler hemen belki onların dikkatini çekecek. Ben gerçi cevabını aldım ama bir sürü elektrik yanıyor, klimalar çalışıyor. Gerçi yaz mevsimindeyiz de. Bu kadar elektrik yanıyor. Aslında aydınlatması, ışık alması da çok güzel binanın. Yani neden bu ışıklar yanıyor <laughs> onu merak ediyorum.
<laughs> Bu soru güzeldi, teşekkür ederiz. Şu anda az önce söylediğim gibi geçici kabul aşamasındayız. Testlerimiz var. Bu testler, çalışmalar yapıldığı için bu aydınlatmaların da testleri var. Yani kurulu gücü denemek amaçlı olarak yakılıyor. O yüzden bir israf gibi gözükmesin. İlk aşamada herkesin aklına bu geliyor. Ancak bunlar israf değil. Yarın bir gün acil durumlarda, kış döneminde bu ışıkların tamamı yanacak.
Deneme.
Bu ofisler yıllar içinde daha dolu olarak çalışıldığında ya da mesainin yapıldığı durumda, halkımızın daha çok geldiği durumda bu ışıkların tamamı yanmak durumunda kalacak.
Şimdi testi denemeleri yapılıyor.
Tabii ki şu anki test denemelerinde olduğu için bütün ışıkları yakıyoruz ki bizim kurulu gücümüz henüz yapılmadı.
Kesin teslim alma zaten yapılmadı.
Şu aşamadayız.
Dolayısıyla müteahhitten gidiyor birazcık da.
Ha tabii yani o bizim zaten sözleşme şartlarımızın içinde olduğu için kesin kabulü, daha doğrusu daha öncelikle geçici kabulü yapılana kadar müteahhit her türlü sorumluluk altında.
<laughs> Masrafı karşı. Evet.
Biz de şu aşamada o testleri yaptığımız için şu anda bütün sorumlulukta, bütün maliyetlerde müteahhit grubunda.
Müteahhitin üzerinde.
Biz de bunu kısa süre içinde yapıp teslim alıp yakın zamanda da açmayı planlıyoruz.
Evet, burası da Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlık katı. Ana binanın dışarı sarkma kısmı mı diyelim, balkon kısmı mı diyelim. Burası da şu anda başkanlık katındayız. Merhaba, kolay gelsin. Büyükşehir Belediye yeni binası diyelim, hizmet binasında gezimiz devam ediyor. Burası da Büyükşehir Belediye Meclisi'nin fuaye alanı, meclis toplantı salonunda hemen şöyle yan tarafta. Oraya doğru gidiyoruz. İlk toplantısını geçen ay yapmıştı Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclisi. Belediye Meclis toplantısı halkın salonu. Oraya da beraber bakalım kapılar açık ise.
Şu anda Büyükşehir Belediye Meclisi toplantı salonundayız.
Evet.
Salon hakkında bilgiler alabilir miyim?
Büyükşehir Belediye Meclisi'nin toplantı salonu teknolojik olarak şu anda Türkiye'nin ilk 5'i içerisindedir. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi, Sayıştay, Danıştay'ın yeni binalarında yapılan sistem aynı şekilde burada da kullanılmış oldu. Meclis salonumuz 84 meclis üyemiz artı kürsüdekilerle beraber 98 kişiliktir. Artı arkasında basın mensupları ve misafirlerimizin de kullanabileceği 180 kişilik konuk bölümümüz var. Tamamen teknolojik dedik. Nasıldır? Örneğin her meclis üyemizin söz alarak tüm meclis üyelerine ve konuklarımıza hitap edebileceği ses sistemleri var. Aynı zamanda iki büyük dev ekranımız var. İki büyük dev ekranımızdan ve kürsümüzle entegre bir sistem olarak kürsümüz üzerindeki, ki birazdan oraya gidersek yine gösterebiliriz. Kürsümüz üzerinde bir dokunmatik tabletimiz var. Dokunmatik tabletin üzerinde sunucu oradaki görselini iki dev ekranımıza aktarabiliyor. Bu dev ekranlardan meclis üyelerimiz ve konuklarımız da takip edebiliyorlar.
Benim dikkatimi çeken Türkiye'de ilk 5'e girebilecek teknolojik altyapıya sahip bir salon.
Tabii. Aynen. Aynen o şekilde şu anda
Yani ses, teknoloji derken ses özellikleri, görüntü, değil mi?
ses, görüntü, oylama,
Yalıtım, oylama, ısı, soğutma.
hepsi için. Tüm sistem otomasyona bağlıdır. Ayrıca şu da vardır. İki tarafta gördüğümüz şu duvarlardaki parçalar bizim simultane tercümanlarımızın da kullandığı sistemdir. Yani bir yabancı konuğumuz veya birkaç yabancı konuğumuz geldiğinde bizim burada üst taraftaki kontrol odalarımızın yanlarında simultane tercüme odalarımız var. Simultane tercümanlarımızı tuttuğumuzda buradaki konuklarımıza istediğimiz dilde rahatlıkla yayın yapabiliyoruz. O yüzden meclis toplantımız veya burada yapılan herhangi bir toplantıyı yabancı konuklarımıza da simultane tercümanla aynı şekilde canlı olarak hizmet verebiliyoruz. Sistemimizin oylaması da tamamen otomatik, dijital, otomatik.
Dijital.
Her meclis üyesinin masasında evet, hayır ve çekimser olduğunu gösteren butonlar var ve bu butonlarla birlikte başkanın o madde hakkındaki oylamayı açtığında vermiş olacağı bir süre var. Bunun süresini yönetim karar verecek. O süre içinde meclis üyeleri gereken cevaplarını evet, hayır, çekimser şeklinde cevaplarını verdiğinde sistem aynı şekilde hem büyük ekranlarda online olarak gösterebiliyor hem daha sonra print alarak arşive konabiliyor. Bu iki büyük dev ekran ve kürsüdeki tabletin dışında yine bizim başkanlık makamındaki Oturanlar için yine masaların üzerine gömülebilen 14 tane küçük ekranımız var. Yine bütün bu sistemle entegre vaziyettedir. Aynı görsellik, aynı sunum bu ekranlardan da kürsüdeki konuklarımıza veya kürsüdeki başkan ve diğer üyelerimize de aynısını verebiliyoruz. Aynı görüntüleri verebiliyoruz. Aynı zamanda her meclis üyesinin kendi bir çipli kartı olacak. Bu çipli kartını şurada gördüğümüz yuvaya soktuğu anda burada kim oturursa, hangi meclis üyemiz oturursa sistem otomatikman onu tanımış olacak. Oylama esnasında veya söz alma esnasında kartı okunduğu için buradan söz aldığında, oylama yaptığında direkt sistem o kişiyi tanıdığı için onun evet hayır çekimser olduğunu veya konuşurken kimin konuştuğunu görebilecek. İkincisi, canlı yayın sistemimiz mevcut. Burada canlı yayını otomatik şeyle yapabileceğiz. Mevcut adapte edilmiş. İşte şurada bir tane direkt ekranların üzerinde, büyük ekranların üzerinde olmak üzere iki tane olmak üzere üç tane canlı yayın kameramız var. Kameralardan bir tanesi direkt kürsüyü, başkanlık kürsüsünü çekerken diğer iki kamera buradan herhangi bir meclis üyesi butonuna basıp konuşma yapmak istediği anda, başkan buna izin verdiği anda, konuşmaya başladığı anda en yakın kamera direkt o meclis üyesine odaklanıyor otomatik olarak ve direkt ekranlarda bu çıkabiliyor. Eğer ki meclis üyesi çalışmaya ara verildiğinde ya da çalışma esnasında bir başka meclis üyesinin yanına gidip de herhangi bir çalışma, konuşma, sohbet yapmak isterse kartını bu yuvadan çıkartıp gittiği yerde taktığında sistem artık onu orada görmeye başlıyor. Yani bir kere burada tanımladı da artık burada kalıyor diye sabit bir durum söz konusu değil. Kartınızı nereye takarsanız sistem sizi otomatik orada görmeye başlar. Birinci oylamayı burada yapabilirsiniz. İkinci oylamayı bir başka yerde, üçüncü oylamayı bir başka yerde yapabilirsiniz. Sistem bunu otomasyondan otomatik olarak tanımlayabiliyor.
Çok güzel.
Kürsümüz mesela, kürsümüz de özeldir. Şuradaki iki tane butonla bu kürsümüz yukarı ve aşağı hareket edebiliyor. Otomatikman konuşan kişinin boyuna göre buradan kişi kendisi ayarlayabiliyor bunu. Ayrıca diyelim sunum yapacağı zaman eğer bir USB ile bir sunum yapacaksa yine buradaki USB portuna taktığı anda otomatik bu dokunmatik ekrana geliyor görselleri. Bu görseller az önce anlattığımız gibi hem bu iki tane dev ekranımızda hem de buradaki 14 tane kürsüdeki ekrana yansıyor ve buradan sunucu istediği hareketi, dokunmatik ekranda yaptığı her hareketi bu diğer tüm ekranlarda eş zamanlı olarak gösterebiliyoruz.
Evet, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin yeni hizmet binasını gezdik. Yetkililerden bilgi aldık. Gerçekten çok güzel olmuş. Tekirdağ 50 ile 80 yıl hizmet edecek bir kamu binası. Bugün Cumhuriyet Halk Partili Sayın Kadir Albayrak görev yapacak. Yarın belki de Ercan Kılıçlı görev yapacak. Nereden biliyorsunuz? Dolayısıyla yakışır, Tekirdağ yakışır. Güzel bir bina olmuş. Kaybolduk içinde. Onu da belirteyim, bir 10 dakika. Ben tamam teşekkür ederim dediğimde ve hala şu anda kaybolduk. Tekrar geri gideceğiz. Çıkışı bulabilirsek. Çünkü her şey birbirine benziyor. Yönlendirme tabelaları henüz yok. Ona tabii aldığım bilgilere göre bir hafta içinde yapılacak. Yönlendirme tabelaları yapıldıktan sonra bu iş daha kolay olacak. Öğlen yemek saati verildi. Biz de çıkıyoruz. Yemek saati molası. Daha henüz tabii hem personel için hem vatandaşlar için herhangi bir kantin, yemek yiyecek yer maalesef yok. Onlar da kolay gelsin. Onlar da zamanla oluşacak. Personel de şu anda kendileri evlerinden getirdiği yemeklerle idare ediyor. Edindiğim bilgilere göre de 19 Ağustos Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak bir konuşmasında öyle demiş. 19 Ağustos'ta tabii ki herhalde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılacağı bir törenle resmi açılışı yapılacak. Vallahi çok güzel, çepeçevre. Burada saatlerce çekim yapılabilir. Ben ağırlıkla meclis salonu ve işte binaları, ofisleri bir görüntüledim. Her şey çok güzel. Maliyetini bilemem. Her şeyin biliyorsunuz işte daha ucuza yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama güzel olmuş. Güzelin yanındayız. Bu işler bir defa oluyor çünkü. Büyükşehir Belediyesi'nin birçok yerde kiralık binaları vardı. Şimdi kiralık binalardan kurtulacak. Bütün müdürlükler, daire başkanlıkları tek bir yerde toplanacak. Ben emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki haberde, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.